Dizinin yeni bölümünde yaşanan son olaylardan sonra yeni sezonda Feride'nin diziden ayrılmasıyla diziye yeni karakterler dahil olacak. Tabi bu yeni karakterlerden biri Emir'in partneri olacak. Emir'in hastanede tanıştığı kişi Emir'in hayatını ve geçmişte yaşadıklarını unutturmak için elinden geleni yapacak. Tabi Emir hastanede kendine geldikten sonra intikamından asla vazgeçmeyecek. Ta ki Ümit'i ortadan kaldırana kadar. Tabi bu yolda annesi Cavidan Hanım ve Kemal her zaman Emir'in arkasında olacak. Tabi Emir de annesi ve Kemal sayesinde bütün zorlukların üstesinden gelecek. Kemal ise yeni girdiği işinde çok başarılı olup Narin'in hayalini kurduğu ne varsa hepsini gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Tabi yeni sezonda Narin'in bebeği dünyaya gelmiş olacak. Tabi artık bu ikiliyi kimsenin üzmemesi için Kemal elinden geleni yapacak ve hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.